Kızıl gezegen Mars. İnsanlığın en çok gitmeyi istediği yerler arasında. Hatta Barış abinin bile. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren çokça ilgi duyulan bir konu haline geldi dünya dışına çıkmak. Bir zamanlar insanların belki hayalini bile kuramayacağı bir dönemde yaşıyoruz şu anda. Günümüzde otonom araçlar taksi görevi görüyorken insanlar adına robotlar birçok alanda insan hayatını kolaylaştırmaya başladı bile. iki binli yılların başlarında bilim kurgu filmlerinde görürdük bu sahneleri ve çok uzun yıllar sonra belki olur diye hayal ederdik. Fakat insanlık beklenilenden hızlı ilerledi gibi. Çünkü çok yakın bir tarih sayılır iki binin başları. Bugünlerde Elon Musk ve onun gibi düşünceye sahip birçok milyarder Mars'a koloniler halinde insanları taşımayı hedefliyorlar. Onların düşüncelerine göre dünyada olası bir nükleer savaş dünyanın tamamıyla sonunu getirecek. Ve burada yaşamaya alan kalmayacağı için bizleri Mars'a taşıyacaklarmış. Planları bu yönde. Şimdi bu konu uzun fakat söylemeden geçemeyeceğim. Biz insanlar birbirimize zarar vermeyi bırakabilirsek zaten dünya yaşanılabilir bir gezegen. Yani birçok senaryoya da ihtiyaç duyulmasa da oluyormuş. Neyse, konumuz bu değil. Yıllar sonra insanlık gerçekten bir şekilde Mars'a koloniler kurarak taşınmayı başarabilirse ne gibi bir hayat yaşarız? Ve Mars bize ne gibi zorluklar getirir? Biraz hayal gücü, biraz bilim, biraz da bilgilendirme yaparak size bu konuyu hikaye gibi anlatmaya çalışacağım. Bakalım bu senaryo hoşunuza gidecek mi? Hazırsanız başlıyoruz. Tarih iki bin seksen dört. İnsanlık Mars'a ilk kolonisini kurma yolunda büyük adımlar atmış ve sonunda kızıl gezegenin yüzeyine kalıcı olarak yerleşmeyi başarabilmişti. Mars'taki ilk yerleşim yeri Ares bir adı verilen geniş bir kubbe altına inşa edilmiş. Kubbenin içi dünyadaki gibi yaşanılabilir bir atmosfer oluşturmak için ileri bir teknolojiyle donatılmıştı. Bu kubbenin içinde insanlar nefes alabilir, bitkiler yetiştirebilir ve su kaynaklarını yönetebiliyorlardı. Koloniye güneşin ilk ışıkları Mars'ın ince atmosferinde zar zor süzülerek ulaşır. Saat dünya zamanıyla sabah altıdır. Koloni sakinleri uyanır ve günlük rutinlerinin başlaması için hazırlıklara başlarlar. Koloni sakinleri radyasyon koruyucu kıyafetlerini giyerek koridorlarda belirirler. Her sabah radyasyon seviyelerinin kontrol edilmesi ve hava sızdırmazlığının sağlanması hayati bir önem taşımaktadır. Yemek salonunda herkes toplandıktan sonra kahvaltı yapılır. Koloni lideri bu sırada günün görevlerini dağıtmak için bir toplantı düzenler. Koloni sakinleri bitki yetiştiriciliği, enerji üretimi ve bilimsel araştırmalar gibi çeşitli görevlere atanır. Günlük görevler dışında karşılaşılan zorlukların çözümü için de çeşitli stratejiler geliştirilir. Burası dünyadan çok farklı bir yer ve dünyadaki gibi istemeyen çalışmayacak diye bir durum söz konusu bile değildir.
Sabah görevlerinden biri de Mars'ın yüzeyinde su ve mineral arayışıdır. Jeolog Marka ve biyolog Aya keşif aracına binerek yüzeye çıkarlar. Bu görev hem fiziksel hem de zihinsel olarak oldukça yorucudur. Mars'ın düşük yer çekimi uzun süreli yürüyüşlerde vücut yorgunluğuna ve kas problemlerine yol açar. Bu yüzden sürekli olarak vücutlarını bir şekilde hareket halinde tutmak zorundadırlar. Yoksa bir elma gibi çürümeye başlayacaklarından emindirler. Öğle yemeği molasında dışarıdaki keşiften dönen bilim insanları kolonideki diğer sakinlerle bir araya gelirler. Bu molalar sosyal etkileşim ve moral açısından büyük önem taşır. Ancak öğle yemeği sırasında su arıtma sistemlerinde bir arıza meydana gelir. Mühendis ekibi hızlıca müdahale ederek sorunu çözmeye çalışır. Bu tür teknik arızalar koloninin karşılaştığı en büyük zorluklardan birisidir ve hızlı çözüm gerektirir. Yoksa ölüm kaçınılmazdır. Mühendis ekibi su arıtma sistemindeki arızaya giderken bilim insanları diğer kolonistlerle birlikte alternatif su kaynakları üzerinde çalışmaya devam ederler. Bu tür arızalar kolonide sürekli bir stres kaynağıdır. Enerji sistemleri, yaşam destek üniteleri ve iletişim cihazları gibi kritik sistemlerin sürekli izlenmesi ve bakım yapılması gerekir. Günün görevleri sona erdiğinde herkes dinlenmeye çekilir. Ancak Mars'taki yaşamın zorlukları burada bitmez. Koloni sakinleri sürekli radyasyon maruziyeti nedeniyle sağlık problemleri yaşayabilirler. Bu nedenle oradaki doktorlar rutin sağlık kontrolleri yaparak herkesin sağlığını tek tek inceler. Ayrıca psikolojik stres ve izolasyon hissi kolonide büyük bir zorluktur. Psikologlar bu sorunlarla başa çıkabilmek için düzenli terapi seansları düzenlemektedir. Akşam yemeğinden sonra koloni sakinleri alanlarda toplanarak sosyal etkinlikler düzenlerler. Sinema gecesi, masa oyunları ve kültürel etkinlikler herkesin moralini yüksek tutmak için çok önemlidir. Bu yüzden bu tür etkinlikler her akşam yemekten sonra düzenli bir şekilde yapılmaktadır. Çünkü koloni sakinleri bir dinlenme saatinde uzanıp Mars'ın karanlık yüzüne bakarken kendini çaresiz ve yalnız hissedebilir. Bu da onun korkmasına ve diğer koloni sakinlerini olası bir tehlikeye götürebilmesi demektir. Gece yarısı yaklaşırken gece vardiyasındaki ekipler devreye girer. Mars'ta gece sıcaklıklar oldukça düşer ve bu ek bir zorluk yaratır. Bir lider gece vardiyasındaki ekiplerin güvenliğinden emin olmak için son kontrollerini yapar. Gece görevleri enerji üretimi ve su arıtma sistemlerinin izlenmesi gibi kritik işleri kapsar. Mars'ta geceler gündüzden daha acımasızdır. Soğukluğun yanı sıra ansızın gelen kum fırtınaları koloninin camlarına zarar verebilir ve birden içerideki oksijeni kaybedebilirler.
Gecenin ilerleyen saatlerinde kolonistlerin çoğu dinlenmeye çekilir. Lider günün raporlarını gözden geçirir ve yarının planlarını yapar. Mars'taki her gün yeni bir mücadele ve keşif fırsatı sunar. Koloni karşılaştığı her zorluğun üstesinden gelmek için bir arada kalmak zorundadır ve koloni sakinlerine başka bir çare sunulmaz. Mars'ta bir gün zorluklar ve başarılardan oluşur aslında. Koloni sakinleri her yeni güne umut ve azimle başlarlar. Mars'ta yaşamak insanlığın dayanıklılığını ve birlikteliğini test ederken aynı zamanda yeni bir dünyanın da kapılarını aralamaktadır. Bizler de bugün sanki yirmi sene önceki bizlerin düşündüğünü düşünüyoruz. Acaba bunlar da olabilir mi diye. Belki çok yakın bir tarihte olur. Belki bu hayal ettiğimiz gibi elli yılı geçer, bilemeyiz. Bildiğim tek bir şey var. Biz insanlar Tanrı'nın bize sunmuş olduğu bu koskoca gezegene sahip çıkamıyorken, birbirimize zarar verip malını çalıyorken yeni bir dünyada o hikayedeki kadar belki ilerleyemeyiz bile. O yüzden bizler önce dünyamızın kıymetini bileceğiz. Daha sonra insanlarla kavga etmeden dostça yaşamayı öğreneceğiz. İnsanları din, dil, ırk, ten rengine göre ayırmadan insan olarak sevmeyi başarabildiğimiz o gün aslında dünya yeniden doğacak. Bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu haftalık bu kadardı. Haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.